SolarCleano'ya hoş geldiniz. Güneş panellerinin temizliği ve bakımı konusunda yenilikçi ve kararlı bir aktörüz. Kuruluşumuzdan bu yana enerji dönüşümüne eşlik etmek için verimlilik ve performansın sınırlarını zorluyoruz.
SolarCleano'yu e, güneş enerjisi pazarının ihtiyaçlarına uygun, yüksek performanslı, esnek ve robotik temizlik ve bakım çözümleri geliştirmek gibi net bir misyonla kurduk. Bugün robotlarımızın hem küçük hem de büyük tesislerde dünyanın her yerinde kullanıldığını görmekten gurur duyuyoruz.
SolarCleano en başından itibaren uluslararası bir gelişim gösterdi. Bugün dünyada doksan ülkede varız. Avrupa pazarında çatılarda oldukça büyük açılar olduğu ve temizlikte su kullanıldığı için robotlar için kayma riski mevcutken çöllerde tamamen otonom çalışan robotlara inin kadar farklı alanlarda faaliyet gösteriyoruz. Tüm kıtalarda varız ve robotlarımız dünya genelinde çok hızlı bir şekilde yayılan fotovoltaik verimliliğini artırıyor.
Her bir robot fabrikamızda titizlikle monte edilmektedir. Sahada en iyi performansı sağlamak için sıkı kalite kontrol standartları uyguluyoruz. Her sevkiyattan önce robotlarımız titizlikle test edilir.
SolarCleano olarak dünya genelinde varlığımızı ve desteğimizi sağlayan stratejik ortaklardan oluşan bir ağa güveniyoruz. Onların bağlılığı ve uzmanlığı çeşitli uluslararası pazarlardaki başarımız için hayati öneme sahiptir.
Yenilik D N A'mızın merkezinde yer alıyor. Robotlarımızın verimliliğini ve dayanıklılığını artırmak için sürekli olarak yeni teknolojiler geliştiriyoruz. Çözümlerimiz en iyi performansı sağlamak için zorlu koşullarda test edilmektedir.
SolarCleano olarak yüksek performanslı ve güvenilir çözümler sunarak güneş enerjisinin geleceğine katkıda bulunmaktan gurur duyuyoruz.